Başkan Donald Trump'ın FBI Başkanı James Comey'i görevden almasının yankıları sürüyor. Haftaya damgasını vuran bu kararın ardından gelen açıklamalarla başkent Washington çalkantılı günler geçiriyor. Washington gündemine dair ayrıntıları Mehmet Sümer aktaracak. Mehmet, seni dinliyoruz.
Özlem, haftanın son gününde kısaca bir toparlayalım öncelikle neler olduğunu. FBI Başkanı James Comey, Başkan Donald Trump tarafından senin de söylediğin gibi görevden alındı ve görevden alınmasıyla birlikte birçok tartışmanın da alevlenmesine neden oldu. Hem görevden alınma şekli hem de FBI'nin hali hazırda yürütmekte olduğu 2016'da yapılan başkanlık seçimlerine, yani Donald Trump'ı başkan yapan seçimlere Rusya'nın karışıp karışmadığı, müdahalesinin olup olmadığı ile ilgili araştırma, bu da yeniden alevli bir biçimde tartışılır duruma geldi. Dün Başkan Donald Trump burada NBC televizyonunun ana haber sunucusuna Lester Holt'a bir röportaj verdi ve dün akşam bu röportaj yayınlandı. Orada James Comey ile ilgili, yani işten aldığı, görevden aldığı James Comey ile ilgili, FBI direktörü ile ilgili çok sert ifadeler kullandı. James Comey'i tribünlere oynayan bir gösteriş budalası olarak nitelendirdi. Aynı zamanda kendisiyle ilgili soruşturma olup olmadığını 3 defa sorduğunu, birinde yine James Comey'nin isteği üzerine Beyaz Saray'da birlikte bir akşam yemeği yediklerini, bu yemek esnasında James Comey'e benimle ilgili bir soruşturma var mı diye sorduğunu, Comey'nin de hayır yanıtını verdiğini söyledi. Bunun dışında 2 kez de kendisiyle telefonla görüştüğünü, bunlarda da yine aynı soruyu yönelttiğini ve 3 defada da kendisiyle ilgili, yani Başkan Donald Trump'la ilgili bu Rusya'nın seçimlere müdahalesine ilişkin olarak bir soruşturma olmadığını James Comey'nin kendisine söylediğini belirtti. Ve bu yemek talebinin de James Comey tarafından geldiğini, yani başkanla yemek yemeyi James Comey'nin istediğini söyledi ve bu yemekte de kendisine görevinin başında kalmak istediğini anlattığını söyledi. Ve bu vermiş olduğu kararı da savundu. Artı bir şey daha söyledi Başkan Donald Trump. Kendisinin bu kararı aldığını, Adalet Bakanlığı Bakan Yardımcısının ya da Adalet Bakanı'nın ya da bir başkasının etkisi altında böyle bir karar vermediğini, James Comey'i zaten görevden almayı düşündüğünü uzunca bir süredir belirtmiş oldu. Çünkü bu da tartışılan konulardan bir tanesiydi. Ama bunu söylemesi de ilginç oldu çünkü gönderdiği mektupta, yani James Comey'e görevden alındığını bildirdiği mektupta Adalet Bakanlığı'ndan gelen tavsiyeye de uyduğunu söylüyordu. Dolayısıyla orada da bir çelişki durumu söz konusu oldu. Öte yandan FBI Başkanlığı'na vekalet eden yönetici de Rusya ile ilgili soruşturmanın aynen devam edeceğini söyledi. Ama bu açıklama çok fazla herkesi tatmin etmiş durumda değil. Çünkü James Comey'nin görevden alınmasıyla birlikte bu FBI'nin yürütmekte olduğu soruşturmanın üzerine de bir gölge düşmüş oldu. Neden? Çünkü buradaki gazeteler, önde gelen gazeteler Başkan Donald Trump'ın Özellikle Rusya soruşturmasının üzerinde çok fazla durduğu için Comey'i görevden aldığını iddia ediyorlar. Bundan çok rahatsız olduğu için, ayrıca buna ilişkin bir takım, yani bu soruşturmaya ilişkin bir takım detayların basına sızmış olmasından kaynaklanan rahatsızlığı sebebiyle görevden almış olduğunu iddia ediyorlar. Dolayısıyla bu soruşturmanın üzerine hani bir bakıma bir gölge düştü diyebiliriz. Peki ne oldu? Hem protesto gösterileri düzenlendi hem de Senato'da Demokrat ve bazı Cumhuriyetçi senatörler de Başkan Donald Trump'ın bu görevden alma şeklini eleştirdiler ve hem düzenlenen protestolarda hem de senatörlerin açıklamalarında Rusya'nın 2016 seçimlerine müdahil olup olmadığı ile ilgili bağımsız bir soruşturma başlatılması talepleri gündeme geldi. Şimdi en çok konuşulan konulardan bir tanesi bu. Yani bağımsız bir soruşturma başlatılacak mı? Ki hali hazırda aslında hem FBI'nin dediğimiz gibi yürüttüğü bir soruşturma var. Öte yandan hem Temsilciler Meclisi'nde yürütülen bir soruşturma var. Bir de Senato'nun yürüttüğü bir istihbarat komisyonu soruşturması var. Ama orada da bazı sorunlar yaşandı. Hatırlatacak olursak Temsilciler Meclisi komisyonunun başındaki isim komisyon çalışmaları esnasında Beyaz Saray'a gidip bilgi verdiği gerekçesiyle komisyon başkanlığından istifa etmek zorunda kalmıştı. Bu bilgi de basına sızmış ve bunun üzerine istifa etmek zorunda kalmıştı. Dolayısıyla başta da söylediğim gibi James Comey'nin istifası ile birlikte Amerika'da aslında 2016, daha doğrusu istifası diyorum, özür dilerim. James Comey'nin görevden alınması ile birlikte 2016 seçimleri, başkanlık seçimleri yeniden yoğun bir biçimde tartışılmaya başlandı. Ancak Başkan Donald Trump'tan ilginç bir hamle geldi. Donald Trump seçimlerin yapıldığı tarihten bu yana yaklaşık 2 ila 3 milyon kadar yasal olmayan şekilde oy kullanıldığını iddia ediyordu. Dün itibariyle Başkan Donald Trump bir başkanlık kararnamesi imzaladı ve bağımsız bir komisyon kurularak seçimlere bu yönde bir hile karıştırılıp karıştırılmadığının da araştırılmasını istedi. Dolayısıyla söylediğim gibi tartışma James Comey'nin görevden alınmasından tamamen seçimlere Rusya karıştı mı karışmadı mı, müdahale olup oldu mu bu noktaya ve bir de şimdi Başkan Donald Trump'ın imzaladığı kararnameyle 2 ya da 3 milyon kadar gerçekten yasal olmayan yöntemlerle oy kullanıldı mı o yöne doğru kaymaya başladı. Yani konu tamamen seçimleri tartışılır hale getirdi bir kez daha.
FBI Başkanı James Comey'nin görevden alınmasının Washington'daki yansımalarını Mehmet Sümer aktardı. Teşekkürler Mehmet.